Biceps kaslarını en iyi şekilde geliştirmek için onları haftada kaç setle çalıştırmalısın? YouTube kanalımda yayınladığım en son biceps videomun altına şu soru geldi. Biceps antrenmanı için haftada 2 ayrı antrenman ve her bir antrenmanda 3 ayrı hareketi 4'er set olacak şekilde uygulasam bu fazla olur muydu? Yani bu haftada toplamda 24 set doğrudan biceps çalışması demek. Cevap: evet, bu çok fazla. Özellikle de spor tecrüben henüz çok yüksek değilse. Ve genelde ne oluyor? Bu kadar çok set yapanlar her bir setin hakkını veremediği için uzun vadede aldıkları sonuçlar bir noktadan sonra duruyor ve oldukları yerde saymaya başlıyorlar. Çünkü zaten sırt antrenmanlarında biceps kasları ikinci dereceden de olsa etkili bir şekilde çalışır. Bunun üstüne haftalık toplamda 6 veya 9 biceps setini uygulamak seni çok iyi bir yere taşımak için fazlasıyla yeterlidir. Gerçek şu ki kaslar kağıt üzerinde çok fazla hareket yapmakla değil, her bir setin hakkını gerçekten vererek büyür. Yani biceps antrenmanlarında tükenişe yaklaşarak çalış, ağırlıkları kontrollü kaldır ve en önemlisi haftadan haftaya ilerleme kaydetmeyi hedefle. Ve unutma, onlarca hareketi yapmak değil, doğru seçilmiş yeterli hareketi kaliteli bir şekilde uygulayarak onlarda gelişim kaydetmek senin biceps kaslarını büyütür. En başlarda her şeyi abartarak değil, temelini sağlam kurarak ilerlemelisin. Bu bilgiyi kaydet ve antrenmanlarda daha az işle daha fazla ilerleme kaydetmek isteyen bir arkadaşına gönder. Ayrıca bunun gibi içerikleri kaçırmak istemiyorsan da Atlefit kanalını takibe almayı unutma.